Can Dostlar kanalımıza hoş geldiniz. Ben İlhan Koçak. Bu akşam sizlere şöyle bir
Evet.
soralım bakalım bu akşam ne var şeylerde, yemekte?
Fırında tavuk yapacağız. Fırında tavuk. Pilav yapacağım şehriyeli. Bunu tavuğumun malzemeleri: biber, soğan, sarımsak, domates, patates. Bu da Sefa'nın tavuk eti yemediği için onu da böyle yapıyordum. Normal etten. Şimdi bunu şey harmanlayalım.
Evet, yemeğimize başlıyoruz.
Bakalım. Karabiberimiz.
Bunu fırına mı atacağız?
Hı, fırına atacağız.
Evet.
Soğanlarımız.
Can dostlar,
Sarımsağımız.
tavuğumuz hazır. Tavuğumuz, patates var, soğan var, sarımsak var. Şöyle domatesimiz var. Burada bütün şeyler birbirine karışacak.
Şurada ben bütün koyacağım ufak olduğu için. Bunları ben şey yazdan derin dondurucuya atmıştım. O biberlerini. Tamam. Burada suyumuz kaynadı. Şimdi bunu sos yapacağız.
Evet, salçayla sosumuzu yaptık arkadaşlar.
Şimdi onu
Evet, artık fırınımıza gönderiyoruz. Şöyle arkadaşlar, fırınımıza girdi.
bir yirmi yirmi beş dakika bir
Evet arkadaşlar, size pilav sözüm vardı. Bu akşam pilav yapacağım inşallah. Bakalım nasıl olacak.
kanalımıza hoş geldiniz.
İlk önce yağımızı atıyoruz gördüğünüz gibi. Yağımızı eritelim. Yağımız eridi. Bakalım eskisi e, önceki yaptığım gibi olacak mı pilav?
Göreceğiz bakalım.
Bakalım.
Can dostlar, bu akşam pilavı Erdinç'ten yiyeceğiz.
Evet, çünkü söz, sözüm vardı.
Bakalım nasıl olacak.
Yiyoruz. Hani bir kere yaptım mı diye. Annem çok beğendiydi.
Lezzet, lezzet testine bakacağız.
İnşallah görürsünüz.
Evet, bu arada tavuğumuz da pişiyor fırında.
Yağımız biraz eriyecek, daha erimedi. Bu
Sen hep karıştırıyorsun. Diyemiyorsun ki böyle böyle işte.
Ya işte bunu e, yağımızı koyduk.
Yağ kızardıktan sonra şey atacağım.
Ondan sonra yağımız iyice eridi. Şimdi şehriye e, şey, şeyini yaptık. O biraz e, pembeleşecek iyice. Pembeleştikten sonra pilavımızı koyacağız.
Pişmiş.
Bunu şimdi pembeleşmesini bekleyeceğiz.
Evet can dostlar, şöyle göstereyim.
Şimdi bunu pembeleşecek iyice. Az bir şey kaldı. Pembeleşsin.
Artık can dostlar var. Artık arkadaşlar deme yok arkadaşlar. Can dostlar bundan sonra.
İçine koy.
Şimdi pilavımızı koyuyoruz.
Evet, annem karışıyor.
Oradan ama
Evet, pirincimiz de.
Şuradan koyma hepsini üstüne.
biraz da ziyan olmasın. Şuna, şuna, şuna.
Allah'ım.
Şöyle.
Yavaş.
Abi şöyle yaptıktan sonra suyumuz da burada.
Bir kere bakıvereyim ben, dur.
Sen bir bak bakalım.
Bir kere kıvamına bakıvereyim. Oo, çok güzel.
İnşallah.
Güzel güzel. Az daha kavur bunu. Ondan sonra bulyonu atarsın.
Evet. Şöyle. Evet, oldu işte. Tamam.
Şu şey.
Gördüğünüz gibi bu da tavuk suyu. Şöyle atıyoruz. Az şöyle atacağız. Şöyle zaten işte sonra. Ondan sonra alttan şöyle karıştırıp ondan sonra da suyunu ilave ediyoruz. Suyu da hazır zaten burada. Az bir şey daha koyalım isterseniz. Arkadaşlar bu kadar yeterli. Şimdi şöyle biraz karıştırıp artık e, yemeğimizi pişmeye bırakacağız. Kapağını alıp artık bunu kendi halinde piş, pişmesini bekleyeceğiz.
Evet, pilavım, pilavımızı bu şekilde artık kaynamasını bekleyip ondan sonra kıvamını pişireceğiz.
Evet, kaynamasını bekleyip içinde kıvamına bakacağız.
Evet, şimdi de bir tavuğum.
İnşallah
Evet, şişlerimiz tamam arkadaşlar. Şu altındaki de yağ dökülmüş, yağ şey yapmış. Şişlerimiz hazır, yemeğe bekliyor. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz patates, biber, domates, soğan, sarımsak, et hepsi birbirine girmiş. Evet arkadaşlar. Evet can dostlar. Pilavımız da şu anda hazırlanıyor. Şöyle kaynama aşamasına geldi. Ondan sonra demlenmesini bekleyeceğiz.
olur.
Şöyle.
Pilavam bakalım.
Bir bakıver değil mi gayrı?
Güzel olur. Hadi inşallah.
Açma.
Evet.
Evet, artık pilavımızın kaynayıp demlenmesi gerekiyor.
İyice suyunu çekip.
Şimdi beklemedeyiz.
Aslında bunu e, bu pirincin e, suda fazla beklemesi lazım. Hani e, ne kadar suda çok beklerse o kadar pilavımız çok iyi olur. Yani bunu da şöyle şey yapalım. Pilavımız hazır. E, işte gördüğünüz gibi mis gibi kokusu geldi. Şöyle bakın.
Evet, pilavımız hazır arkadaşlar.
Şöyle karıştıralım. Şöyle bak, tane tane oldu gördüğünüz gibi.
Evet. Çayımızı da koyduk.
Evet.
Evet, tavuğumuz da çıkıyor arkadaşlar. Evet can dostlar, işte geldi. Kuzular burada.
Hadi sofraya gidelim artık.
Evet arkadaşlar, pilavımız geldi. Tavuğumuz da burada. Yani tavuk yapmış. Ben de işten geldim. Pilavı da ben yaptım.
Evet, soframız hazır.
Şöyle.
Şimdi artık tadımına bakacağız.
İnşallah beğenirsiniz.
Şöyle pilavımız var. Yanında turşumuz var. Helvamız var. Komposto suyumuz var. Şöyle arkadaşlar. Evet can dostlar. Evet, şişimiz de hazır. Artık tadıma geçeceğiz. Evet arkadaşlar.
Bakalım pilavımızı beğenecek mi?
Bir bakalım nasıl olmuş. Tadını tuzunu. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyeyim.
Pilavdan başla.
Vallahi artık nasıl oldu bilmiyorum. Geçen seferki gibi oldu mu? Olmadı mı? Onu da bilmiyorum.
Harika olmuş arkadaşlar. Bir tavuktan bakalım.
Parçası.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok mükemmel olmuş. Muhittin Bey gel dedim. Gelmedi. Onun yerine artık ben yiyeceğim. Burada artık videomuzu sonlandırıyoruz. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Bizleri izlemeye, takip etmeye devam edin. Videolarımızı paylaşın. Sizlerle bir yola çıktık inşallah. Sizlerle bu işi başaracağız. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.
Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.
Hayırlı akşamlar, saygılar, sevgiler.